Tokat halkı olarak milletvekili olarak bir şeyler söyleyeyim. Yüreğinde ülke, insan, yaşadığı coğrafyaya aidiyet duygusuyla gece gündüz demeden sarılan siz güzel insanlar önce bir kendinizi alkışlayın. Burada yaşayanlar duysun. Dünyanın her yerinde parlamentoların kapısı halka açıktır. Yani halk yaşadığı sorunu birinci ağızdan buraya hissettirebilsin diye. Ama ne acı ki bu tabloyu hep beraber görüyoruz. Ama verdiğiniz mücadele kıymetli. Ben de az önce bütün konuşmacıları dinledim. Coğrafyasının %67'si ruhsatlandırılmış bir ilden geliyor. Benim de yüreğim acıyor. Erbaa Sakarat Dağı'nda, Reşadiye Selemen'de, Yazıcık'ta, Günçalı, Güzelce, Aydoğdu, Kervansaray, Yatmış, Aktepe, Çamlıbel'de, daha birçok adını saydığım bölgede sizlerin yüreğini inciten vakalar bizde de yaşatılıyor. Ama ben buradan hükümete sesleniyorum. Gelin Sevr'in ikinci planı olan bu yasayı geri çekelim. Türkiye'deki ağır metalleri, Avrupa'nın ağır metal çöplüğü olmuş bu ülkeyi bir an önce o tür faaliyet gösteren bütün sanayi kuruluşlarını da kapatalım. Birçok medeniyete beşik olmuş şu Anadolu'yu dünyanın açık hava müzesi yapalım. Endemik bitkileriyle, yaşanabilir doğasıyla, çevresiyle, akarsularıyla, insanın çeşitliliğinin kattığı güzelliklerle bu coğrafyayı buna dönüştürelim. Başka yolu yok. Ve herkesin şunu unutmaması lazım. Bu coğrafya size olduğu kadar bize de miras değil. Siz de miras değil diye kabul itiraz ediyorsunuz. Bize emanet. Bizden sonraki yavrularımıza, evlatlarımıza, torunlarımıza yaşanabilecek bir ülke bırakmakla mükellefiz. Hudutta elinde silahla ülke hududunu bekleyen silahlı kuvvetler mensubunun görevi neyse siz duyarlı insanların da görevi bu. Burada olmayanların size omuz vermesi lazım, güç vermesi lazım. Onun için sizle beraber.
Şimdi milletvekili ceketimi giyiyorum. Birkaç sözümde şahsımda buradaki 696 arkadaşıma. Değerli arkadaşlar, milletvekili andını burada tekrar okumakta gerek görmüyorum. Herkes biliyor, siz de biliyorsunuz. Namusunuz ve şerefiniz üzerine ettiğiniz yemine sadık kalıp o yasa tasarısını meclisin tozlu raflarına değil, götürüp Kızılırmak'a atın. Teşekkür ederim.